Ulaştırma, insanların ve malların bir yerden başka bir yere taşınmasını sağlayan ve dünyanın farklı noktalarında yaşayan insanların sesli ve görüntülü iletişim kurmasını mümkün kılarak toplumlar arası kültürel etkileşimi destekleyen temel bir kavramdır. Bu bağlamda ulaştırma sistemleri karayolu, demiryolu, havayolu ve suyolu olmak üzere dört ana başlıkta incelenebilir ve her biri bölgesel etkileşim üzerinde farklı etkiler yaratır. Karayolu ulaşımı, insanlık tarihinin en eski ve en yaygın ulaşım sistemi olarak, insanları ve malları kapıdan kapıya ulaştırma imkanı sunar, esnekliği ve nispeten düşük maliyeti sayesinde kısa ve orta mesafelerde tercih edilir, ancak hız ve güvenlik açısından diğer sistemlere kıyasla sınırlıdır. Karayolu ulaşımı, bölgesel ticaretin gelişmesine, kültürel etkileşimin artmasına ve bölgelerin ekonomik kalkınmasına önemli katkılar sağlar. Demiryolu ulaşımı, karayoluna göre daha hızlı ve güvenli olup, genellikle uzun mesafelerde yolcu ve yük taşımacılığında kullanılır. Demiryolunun sağladığı düzenli ve güvenli taşımacılık, ticaretin gelişmesini, kültürel etkileşimin yaygınlaşmasını ve ekonomik kalkınmayı destekler, ancak maliyeti daha yüksektir. Havayolu ulaşımı ise en hızlı ulaşım biçimi olarak, uzun mesafelerde yolcu taşımacılığında ön plana çıkar, yüksek maliyeti sınırlayıcı olmakla birlikte, ulusal ve uluslararası düzeyde ticaretin hızlanmasına, bölgeler arası kültürel alışverişin artmasına ve ekonomik faaliyetlerin ivme kazanmasına katkıda bulunur. Tüm bu ulaşım sistemleri, insan hayatının çeşitli yönlerini doğrudan etkileyerek ekonomik, sosyal ve kültürel gelişimin temel taşlarını oluşturur ve bölgeler arasındaki etkileşimi güçlendirir. Karayolu, demiryolu ve havayolu ulaşımının kendine özgü avantaj ve dezavantajları bulunmakla birlikte, bütün bu sistemler bir arada değerlendirildiğinde, ülkelerin ulaşım altyapısının gelişmişliği bölgesel ticaretin, kültürel alışverişin ve ekonomik kalkınmanın artmasında belirleyici rol oynar. Sonuç olarak, ulaştırma sistemlerinin etkinliği, insan ve mal hareketliliğini optimize ederek bölgeler arası bağları güçlendirmekte ve modern toplumların ekonomik refahını, kültürel bütünleşmesini ve sosyal etkileşimini artırmaktadır. Bu nedenle ulaştırma, yalnızca fiziksel taşımacılığın ötesinde, toplumların gelişimi ve kalkınması açısından vazgeçilmez bir unsurdur.